Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzelliğiyle her daim göz önünde olan başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni muhteşem görüntülerle, en güzel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar.